Turan Emeksiz nasıl öldürüldü? Turan Emeksiz 1940 yılında Gündüzbey'de işçi bir babanın ve ev hanımı bir annenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Demokrat Parti tarafından önerilen Tahkikat Komisyonu'nun kurulmasına dair kanunun kabul edilmesi üzerine 28 Nisan 1960 sabahı İstanbul Üniversitesi bahçesinde bir protesto mitingi düzenlendi. Üniversite öğrencilerinin düzenledikleri bu miting sırasında polislerin okul bahçesine girmeleri üzerine olaylar büyüdü. Bu sırada polisler tarafından öğrencilere ateş açıldı ve Malatya doğumlu İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi öğrencisi 20 yaşındaki Turan Emeksiz öldürüldü. Turan Emeksiz'in ismi memleketi Malatya'da bir caddeye ve bir liseye verildi. Ancak 12 Eylül 1980 darbesi sonrasında bu caddenin ismi Milli Egemenlik Caddesi, lisenin ismi ise Malatya Lisesi olarak değiştirildi. Caddenin ismi yoğun istek üzerine 2013 yılında yeniden Turan Emeksiz yapıldı. Ancak lisenin ismi Malatya Lisesi olarak kaldı.